Ulaştı.
Tamam. Kayıttayız canım benim.
Tamamdır. Kestik. Ses kontrol, ses 1 2 hepinize.
Okey, hiç sorun yok. Hiç.
Okey. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Tarık, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde öğrenciyim. Bugün sizlere TYT'de bir ay gibi kısa bir süre içerisinde nasıl 10 net arttırabiliriz bunu anlatacağım. İnanın arkadaşlar hiç zor bir şey değil. 10 neti az sonra sizlere anlatacağım formülle, metotla bunu uygulayarak arttıracağız beraber. Bunu çok samimi bir şekilde söylüyorum. Az sonra metodu anlatacağım. O zaten beraber göreceğiz. Ama bunu beraber görmeden önce, metot nedir buna geçmeden önce 10 netin önemine dair sizlerle konuşmak istiyorum. 10 net gerçekten ne kadar önemli, verilerle bunları göz önüne sermek istiyorum. Bakın arkadaşlar 2019'dan aldığım verileri, 2020 ve 2021 biraz hani sınav olarak, sıralama olarak garip şeyler geldi. 50 net, TYT'de 50 net yapan birini düşünelim. Bu insan 50 netini 60 nete çıkardığında sıralaması 300, TYT için sıralaması 350 binden 210 bine geliyor. 140 bin kişi ileriye atıyor. 10 net bu insanın. 60 net yapan 70 nete çıkarttığında 210 binden 110 bine ilerliyor. Yani 100 bin kişi ileriye atıyor. 70 net yapan biri 80 net yaptığında ise 110 binden 65 bine gidiyor. 45 bin kişi 10 net, sadece 10 net 45 bin kişi ileri atıyor. 80 net yapan biri 90 nete çıktığında 65 binden 25 bine gidiyor sıralaması. Bu da 40 bin kişi yapar. Son olarak 90 net yapan biri 100 nete çıktığında ise sıralama 25 binden 10 bine kadar ilerliyor. Burada da 15 bin kişi ileri atıyor. Yani gerilerde 10 net bayağı fark attırıyor size. 100 bin kişi, 50 bin kişi ilerledikçe böyle 10 kişi, 10 bin kişi, 20 bin kişi civarı ileri atmaya başlıyor. Ama gerçekten 10 net arttırmak büyük bir olay değil. Kolay bir olay ama gördüğünüz gibi kaç bin kişi sizi ileri atıyor. 10 netin öneminde anlaştık mı? 10 net arttırmanın ne kadar önemli olduğunu anlaştık mı? Sizler de lütfen masalarınızı, çalışma masalarınıza, duvarlarınıza şu anki netinizi ve bir ay sonra ulaşmak istediğiniz neti yazın ve o nete dair az sonra anlatacağım programı uygulayalım, beraber arttıralım netleri. Şimdi TYT netlerinin artmamasının 3 nedeni vardır arkadaşlar. Birinci nedeni konularda gerisindir. Yani burada senin TYT netlerini dert etmeye hakkın yok. Konularda ne yapacaksın çözüm? Konularda ilerleyeceksin ki TYT netleri yavaş yavaş artacak tıkırında. Onu akışa bırakacağız. Ama düzeleceğiz yani. Düzeleceğiz be abi. Ne zaman kardeş, mezara gidince mi diye. Burada o montajı alırım artık ben.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin.
Kestik.
Bunun çözümü bu. İkincisi arkadaşlar, tamam konularda okeysindir, konuları halletmişsindir bir şekilde ama az soru bankası çözmüşsündür, az soru çözmüşsündür. Burada da senin of benim TYT netlerim artmıyor bilmem ne demeden önce yeteri kadar soru çözmen lazım. Biz daha çok 3. madde üzerinde duracağız. Bu arada işte kaç soru bankası gideyim falan derseniz onun videosunu çektim. Buralara bir yere koyarım, oradan ulaşabilirsiniz. Üçüncü maddemiz bizim de programımızın temel maddesi. Çünkü hani bu videoyu yayınladığım itibariyle sınava az bir zaman kaldığı için daha işte konularda ilerleme, soru bankası bitirme değil de üçüncü madde üzerinden gideceğiz. Bu madde ne? Analizli deneme çözümü arkadaşlar. Analizli deneme çözümü yaparak biz bu 10 neti arttıracağız. Nasıl? Bu analizli deneme çözümü ne? Az sonra bu programı anlatacağım. Bu kampta bizler bayağı bir genel TYT denemesi çözeceğiz. Bu kampta çözmenizi önerdiğim genel TYT denemeleri Stratejik Karma'nın altılı genel TYT denemesi. Neden bunu öneriyorum? Az sonra anlatacağım. Stratejik Karma'nın 6 tane denemesi Adrenalin Yayınları, Paraf Yayınları, Özdebir Yayınları, Strateji Yayınları, Doğru Hamle Yayınları ve IQ Yayınları'nın birer adet denemesinden oluşuyor. Toplam 6 deneme var. Neden bu denemeyi seçtim arkadaşlar? Bakın. Stratejik Karma'nın elit analiz diye bir olayı var. Bu elit analiz ne? Şimdi sizlere ondan bahsedeyim. Mobil uygulamanızı indiriyorsunuz. Çözdüğünüz denemenin online bir şekilde optiğini dolduruyorsunuz. Ve uygulama size sen 2019'da, 2020'de, 2021'de sınava girseydin kaçıncı olurdun? Bunu söylüyor. Ayrıyeten ders ders başarı durumunu karne bir şekilde analiz edip karne bir şekilde sana sunuyor. Her konu ve alt başlıktan bunu yapıyor ve tabii ki netlerini de orada görebiliyorsun. Ama asıl mesele tam da burada başlıyor aslında. Bu işin klasik analiz boyutu yani. Elit diyoruz analize. Neden elit? Bundan sonra arkadaşlar elit analiz şöyle bir şey yapıyor. Tüm yanlış yaptığınız soruları PDF formatında tek tek sizlere sunuyor. Ve bir araya getirilmiş halde. Onları tekrar çözebilin, bir daha bakabilin diye. Ayrıca sizlerin yanlış yaptığı konulardan bir analiz yapıp öncelikli çalışmanız gereken konular, bakın öncelikli çalışmanız gereken konuları belirliyor ve eğer bu konulara çalışırsanız seviyenizin nereden nereye geleceğini hesaplıyor. Ve bu sayede aslında siz şunu yapıyorsunuz, yani işte acaba tamam denemeyi çözdüm de ne çalışayım, nasıl bunu tekrar edeyim, nasıl netlerimi arttırayım, bu olayları tamamen elit analiz sizler için yapıyor. Ve yine sizlere özel de bir çalışma listesi hazırlıyor buna yönelik. Ve size de tamamen o çalışma listesine çalışmak, netleri kısa sürede daha verimli bir şekilde artırmak kalıyor. Ayrıca dilerseniz ekstra ücret ödeyerek de yine size özel, sizin yanlışlarınızdan hazırlanmış bir soru bankası edinebiliyorsunuz arkadaşlar. Stratejik Karma'nın LGS denemeleri de var. Bu iki denemeyi ben açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Almak isteyen arkadaşlar bu kampta gerçekten çok faydalı olduğunu düşünüyorum. En faydalı deneme olabilir bu kamp için uygulayacağımız. Bunları aşağıdaki linklerden ulaşabilirler.
Peki arkadaşlar gelelim kampımıza. Olayımız ne? Şimdi arkadaşlar bir TYT günü seçeceğiz. Mesela cumartesi günü benim TYT günüm olsun. Tabii ki sınava yaklaştıkça bizler AYT çalışmalarımızı artırmamız lazım. Ama TYT'yi de hiç bırakmamamız lazım arkadaşlar. Bırakırsak bu TYT netleri artmaz. Burada anlaşalım. TYT günümü seçtim. Cumartesi. Her hafta bir tane genel TYT denemesi çözeceğim. Mesela ben 10'da denememi çözmeye başladım diyelim ki. 2,5 saat, 12.30'da bitirdim. 12.30 ile 1 arası denemeyi kontrol edeceğim. Yarım saat verdim kontrole. Yanlışlarıma bakacağım. Yanlışlarıma bakacağım derken işte netlerimi hesaplayacağım. Tamam. 1 ile 2 arası ama bir saatlik bir mola verelim arkadaşlar. Çünkü genel deneme çözdükten sonra gerçekten hem fiziksel olarak hem mental olarak yoruluyoruz. Enerjimiz kalmıyor. Bir saatlik bir molayı verdikten sonra mesela 2 ile 3 arası yanlışların çözümünü dinleyeceğiz. Burada ama arkadaşlar dikkat edin lütfen, katiplik yapmayın. Orada çözümü izleyip de aha böyle böyle kopyala yapıştır geçirmeyin. İzleyin, öğrenin, kapatın o çözümü. Kendiniz adeta soruyu baştan sona bir daha siz çözün. Siz kendiniz. Bunu da yaptıktan sonra asıl olayımıza geçiyoruz. Konular seçeceğiz yanlışlarımızdan. Konu seçimine göre soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Nasıl seçeceğiz bu konuları? Örnek veriyorum, matematik üzerinden gidelim. Matematikten senin 5 tane yanlışın olsun. İşte bir tanesi üslü sayılar olsun, bir tanesi ters fonksiyon, kümelerden, bileşke fonksiyondan ve üçgende alandan yanlışın olsun. Bu 10 da olabilir, 15 de hiç önemli değil. Ben 5 üzerinden anlatacağım, anlatması kolay olduğu için. Şimdi diyelim ki kümeler. Kümeleri siz daha işlemediyseniz onu bir kenara bırakın. Onunla ilgili yapacağımız bir şey yok şu an. Ama diyelim ki üçgende alan. Siz bunu işlemiştiniz, bitirmiştiniz ama yanlışınız çıktı. Bir kendinize sorun. Acaba soru dikkatsizlikten dolayı mı kaçtı? Aslında yapar mıydın? Yoksa gerçekten sen üçgende alan konusunda kendini eksik hissediyor musun? Burada hislerinize güvenmek zorundasınız. Aynı şekilde ters fonksiyon. Ya aslında çok kolay bir şeymiş. Geçeceksin mi sen onu? Yoksa aa ben fonksiyon tersini nasıl alındığını unutmuşum ya mı diyorsun? Eğer unutmuşum ben bu konuyu gerçekten tekrar etmem gerekir diyorsan bu konuyu seçeceğiz. Ama kaç tane seçeceğiz böyle konu? Türkçeden bir konu, matematikten 4 konu seçeceğiz. Geometriden 1, fizik, kimya, biyoloji, tarih ve coğrafyadan da birer adet konu seçeceğiz. Ve her bir seçtiğimiz konudan 20'şer tane soru çözeceğiz. O gün. Bunların hepsi aynı gün gerçekleşecek. Cumartesi günü. İşte matematikten toplam 80 soru çözeceğiz. 4 konu seçeceğiz. Her birinden 20'şer soru çözeceğiz. Diğer derslerden de 20'şer soru çözeceğiz. Ama burada sayısalcılar tarih ve coğrafyayı çözmesin. Gerek yok. Eşit ağırlıkçılar da fizik, kimya, biyolojiyi çözmesin. Buna gerek yok.
Ve bu sayede arkadaşlar bir gün içinde biz 300'e yakın, 300 civarı soru çözmüş olacağız. TYT genel denemesine dahil ederek ve 8 saate yakında çalışmış olacağız. Ama çalışalım. Yani 8 saatin altında bu programı uygulamaya kalktığınız zaman ya işte ben 4 saat çalışayım, 5 saat, 6 saatle yetineyim derseniz bu programdan yeteri kadar verim alamayabilirsiniz ve bir ayın sonuna ulaştığımızda deneme netlerinizin 10 net kadar arttığını göremeyebilirsiniz. Bu sistemin esası şuna dayanıyor arkadaşlar. Hep diyorsunuz ya işte bir hafta önce çalıştığım konuyu unutuyorum, kalmıyor aklımda, gidiyor. Aslında siz burada bir gün gibi kısa bir sürede eksiklerinizi tespit edip, eksiklerinizi hatırlayıp öğrenip yine o gün o eksikleri kapatıyorsunuz ve bir hafta sonraki çözeceğiniz denemede o konulardan yanlış yapma ihtimaliniz ciddi anlamda azalıyor. Bu sefer farklı konulardan yanlış çıkabilir. Bu sefer onları yapıyorsunuz. Bu soru çözümünü yapıyorsunuz ve çok güzel bir tekrar yapmış oluyorsunuz aslında. Tekrar öyle YouTube videosunu açayım, tekrar baştan sona dinleyeyim, konu anlatımı kitabından okuyayım. Böyle bir tekrar yok. Böyle olsa konular inanın yetişmez. Çok uzun sürer tekrarlar. Ama bir günde kısa bir sürede efektif bir şekilde bunu çat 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 halledeceğiz. Gerçekten birebir ben çok öğrencide, birebir ilgilendiğim çok öğrencide bunu denedim. Ve aslında bir ay da değil, 2 hafta, 3 hafta gibi kısa sürelerde biz 10 net arttırdık. Buraya garanti olsun diye bunu bir ay yazdım. İlk 2 hafta haftada bir deneme çözebilirsiniz. 3. hafta 2 deneme, 4. hafta 2 deneme çözerseniz 10 değil 15 nette artırabilirsiniz. Bunu ben yani minimum olarak 10 net dedim. Gerçekten daha fazla da artırabilirsiniz. İnanın bana arkadaşlar. Kendi sınav senemde de yaptım. Kız kardeşim sınav hazırlanırken de ona da uyguladım. Koçluk öğrencilerime de uyguluyorum. Ve hepsinde aynı artışı görüyoruz. Yeter ki siz dediğim gibi aynı şekilde bunu uygulayın. Sorularınızı çözün. Eksiklerinizi çok hızlı bir şekilde kapattığınızı göreceksiniz. Netler arttıkça motivasyonunuz artacak. Aa, yüksek net yaptım, 3 net arttırdım, 5 net, 10 net arttırdım diyeceksiniz. Daha çok çalışma ihtiyacı, daha çok çalışma hissiniz artacak ve bu sayede ne yapacaksınız? Netlerinizi artık ivmesini bu şekilde veya bu şekilde yatay seyirden böyle bir grafiğe inşallah almış olacaksınız. Peki arkadaşlar, bu programı lütfen siz de kağıt üzerinden yazın ve Instagram'dan dilerseniz bu programı uygularken beni etiketleyebilirsiniz. Belli mi olur size bir motivasyon mesajı çakarım. Bir ay sonra TYT netleri, bu videoyu izleyen herkesin bir ay sonra TYT netlerinin en az 10 net kadar artmış olmasını istiyorum. Uygulayın. Bugünden, yarından itibaren buna başlayın arkadaşlar. Biz burada taktikleri gerçekten anlatıyoruz. Bunlar çok değerli bilgi paylaşımları, tecrübeleri ama sizler uygulamadıktan sonra bunlar bir işe yaramaz. Ama uyguladıktan sonra da inanın çok işe yarar. O yüzden sonraki videoda görüşmek üzere. 10 net arttırmış bir şekilde sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, iyi çalışmalar. Bay bay.